Yayınımıza bir son dakika ilave veriyoruz. Ünlü YouTuber Maymun Obi kazandığı tüm Robux'ları harcadığı için hali içler acısı.
<laughs> Oh, iyi olmuş.
Yo abla, benim hiç Robux'um olmadı ki. <laughs> Ablacığım sen iyi misin ya? Senin benimle alıp veremediğini ben anlamıyorum ki ya. Abiye söyleyeceğim, seni bir doktora götürsün artık, olmayacak böyle. <laughs>
Selamun aleyküm gençler. Bugün dilenci oluyoruz. İnsanlardan dileniyoruz. Robux dileniyoruz. Robux ver bana diyoruz. Onun için videomuzu sonuna kadar izleyin, yorum yapın, like yapın, kanalımıza abone olup bildirim zilini açın.
Obi'ye bak, çulsuz olmuş. <laughs> Kardeşim öyle demeyeydin iyiydi yani. Bu Obi değil dilenci. Kardeşim Robux ver bana. Şimdi abi ilk dilenmemi yapacağım ama bu adama da nasıl dilenilir ben bilmiyorum ki. <laughs> Kardeşim Terry, Terry sana dileneceğim artık, yapacak bir şey yok. Ne denir ki bu adama? Good morning Terry, good morning. How are you fine today? With Robux, Robux Terry. <laughs> Artık bilmiyorum, açım maçım dedim, kötü dedi. Verdi, o 10 dolar verdi. İnanılmaz bir şey abi. Adamı soyup soğana çevirmişler, bana 10 dolar verdi. <laughs>
Yayınımıza bir son dakika ilave veriyoruz. Ünlü YouTuber Maymun Obi en son çöpleri karıştırırken görüldü. Yürekleri dağladı.
Beter olsun.
Allah Allah, bu abla bana takmış ya. <laughs> Ablacığım sana ne ya? Çöp benim çöpüm değil mi ya? Karıştıracağım, bak karıştırıyorum. Bu ne, kazı kazan mı oynayacağız? Bakıyorum ya onlar çıkmayaydıydı. İlla lahana çıktı. İyi iyi, ben bunu yerim. <laughs>
Yayınımıza bir son dakika ilave veriyoruz. Ünlü YouTuber Maymun Obi çöpten bulduğu lahanayı bir bankta kemirirken görüldü.
Boğazında kalsın. <laughs>
Yok ya, ben anlamadım. Ciddi ben anlamadım kardeşlerim. Abiyle konuşacağım, abla sen bir psikoloğa görünmen lazım ya. <laughs> Abim götürsün bari seni psikoloğa, yapacak bir şey yok. Yahu lahana benim lahanam, ne güzel kemireceğim ben bunu burada. Da kemiremiyorum, öyle bir sorun var ya arkadaşlar. Kardeşim obiyim, evet ben obiyim. Bana para ver, Robux ver, Robux. <laughs> Bana para ver, bana para ver. Ablacığım yanlış anlama, dilenci değiliz ama ben açım ya, biraz açım yani. Hello abla, bana verebileceğin herhangi bir şey var mı abla? 4 dolar mı? Sadece 4 dolar mı abla? Neyse nevaleyi düzelttik. Oo kardeşim, kruvasan mı o kardeşim, ay çöreği mi o, bana versene. Bana ver kardeşim onu, bana ver. Bak 4 dolarım var kardeşim, tamam yanlış anlama, dilenci değilim ama sen onu bana ver kardeşim. Oğlum bunun eli ayağı kolu var lan. Bu mu bizi yiyecek yoksa? <laughs> Biz bunu yiyebiliyoruz herhalde değil mi? Yeniyormuş. <laughs> Ya kardeşlerim çok susadım ben ya. Burada da market varmış. Acaba marketten bir su alanı var mı bana? Alan yoksa da kasiyer bey, bu lahanayla acaba su takas eder misiniz kasiyer bey?
Etmiyormuş. İnsanlık ölmüş ya, insanlık ölmüş. Kardeşim burası benim mıntıkam ya. Burada dilenmesen olmaz mı? Sen de mi dileniyorsun? Nereden mi anlıyorum? Donun yok çünkü kardeşim. Bana su ver, bana su ver. Su. Abi çok susadım kardeşleri. Ah. İnsanlık ölmüş. Bir su vermediniz bana ya. Hah, bir çöp tenekesi daha, hemen karıştırayım abi. Güzel şeyler çıkacağına eminim ha. Meyve çıktı abi, iki de şey çıktı. Neyse onları boş ver, ben meyve yerim. <laughs> Hehe. Bu nedir ya? Meyvenin kutusu çıktı ya. Bunu meyve diye gösteriyorlar bir de. Kardeşim sen iyi giyinimli birine benziyorsun. Bana birazcık meyve alır mısın? <laughs> Bana para ver. Bana para ver. Robux ver. Robux. Nereye gidiyorsun kardeşim ya? Ulan bir şey istiyorum abicim, yanlış anlama. Ben dilenci değilim ama azıcık bir para versen ya. O işte yardımsever bir beyefendi. Her şeyi veriyor. Teşekkür ederim beyefendiciğim. Teşekkür ederim de bunları ben bulurdum zaten. Yani bunları ben bulurdum zaten. Yani niye bunları verdin ki? Benim anlamadığım taraf, dilenci sen misin ben miyim kardeşim? Selamun aleyküm kardeşim. Rica etsem bana da aldığın ekmekten verir misin ya? Çok ihtiyacım var eğer zahmet olmazsa.
Oo Obi, hayırdır, hayaller hayatlar mı yapıyorsun?
Abi aşağı baksana, önce diyor, önce ben burada oturuyordum ama şimdi burada oturuyorum. Kardeşlerim bu arkadaş buraya yeni düştü, daha alışır alışır gene. Lan bir dakika, ne oluyor lan orada?
Run.
İyi akşamlar abi, iyi akşamlar kardeşim. Bana para ver, bana para ver. Selamun aleyküm bayan. Sizin için çöpün en temiz yerinden bir gül aldım. Kabul eder misiniz?
Bakın kardeşlerim, burada bir sapıklar vardı. Gitmiş bir tanesi. Bu halen duvara... Tamam, söylemek istemiyorum. Ben buna sataşırım, mahallemizde böyle şeyler istemiyoruz biz. <laughs> Ne diyeyim şimdi buna? Why are you looking? How are you? Why are you looking? Nereye bakıyorsun bana? Gitme. Seni bulacağım oğlum. Oğlum seni bulacağım ben. Evet, artık böyle olmuyor abi, her gece aç aç yatmak. Bundan sonra düzenli çalışma hayatına geçiyorum abi. Düzenli olarak dileniyorum. <laughs>
Aman tanrım Obi, eski haline dönmüşsün. Sen yeniden mi zengin oldun?
Tabi abi ya, ne zannettin sen, bak şu yandaki binayı da komple satın aldım. Bu arkamdaki de benim iş yerim abi. <laughs> Dilencilikten topladığım parayla da tuvaletçiliğe girdim abi. <laughs> Bunun gibi bu şehirde 3-4 tane daha mekanım var. Bir gün bekleriz. Doya doya. Tamam abi, gerisini sen anladın. <laughs> Bu yanımdaki arkadaşa da iş verdim abi.
Ne işi verdin? Ne iş yapacak ki o elinde teyple meyple?
Abi yok, kolonya tutuyor o.
Evet arkadaşlar. Zenginken fakir olup dilendik. Daha sonra tekrar zengin olduğumuz bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu sonuna kadar izleyin, yorum yapın, like yapın, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videolara da tıklamayı unutmayın. Ben gideyim de diğer iş yerlerimi teftiş edeyim abi. <laughs>